Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 8. sınıflarımızla birlikte olasılık konusuna başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Yine LGS olarak önemli bir ünite. Ama zor bir ünite değil. Hiç merak etmeyin sevgili öğrencilerim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim sevgili arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar olasılık. Olasılık öncelikle günlük hayatta da var olan bir konu. Yani günlük hayatta karşımıza çıkan bir konu. Olasılık arkadaşlar bir olayın gerçekleşebilme ihtimalidir. Yani bugün yağmur yağma olasılığı, işte bir arkadaşımızın hediye alma olasılığımız arkadaşlar, durakta beklerken otobüs gelme olasılığı. Yani günlük hayatta da var olan bir konudur aslında. Şimdi şöyle bir tanımlara bakalım. Biraz sözel kısımları da olan bir konu. Bunu da baştan söyleyeyim sevgili öğrencilerim. Arkadaşlar şimdi olasılık dedik ki bir olayın gerçekleşebilme ihtimaline olasılık diyoruz. Ve olasılık aslında iki şekilde gösteriliyor. Arkadaşlar olasılık, olasılığın O'suyla ya da bazı kaynaklarda P harfiyle de gösteriliyor. Bu da İngilizce'de arkadaşlar probability olduğu için olasılık P harfiyle de gösterilebiliyor. O harfiyle de gösterilebiliyor. Şimdi olasılıkta bazı kavramlar var arkadaşlar. Mesela deney var, çıktı var, olası durumlar var, örnek uzay var. Şimdi bu kavramları bir inceleyelim. Arkadaşlar deney demek şu demek. Mesela parayı atıyorsunuz değil mi? Parayı attığınızda yazı mı gelecek, tura mı gelecek? Yani yazı gelme olasılığı, tura gelme olasılığı diye bir durum var değil mi? Şimdi işte o atma işlemine deney diyoruz. Deneyde hareket var arkadaşlar. Bir işlem var, yapılan bir aktivite var. İşte olayla ilgili sonuçların elde edilebilmesi için gerçekleştirilen işleme deney diyoruz. Deney neymiş? Mesela para atılması örneğinde paranın atılması arkadaşlar. Yine bunu örneklendirebiliriz çocuklar. Mesela bir torbadan top çekiyorsunuz diyelim. Arkadaşlar ne deriz? İşte yazı mesela çift sayı geldi, tek sayı geldi. İşte burada top çekilmesi işlemi, paranın atılması işlemi arkadaşlar. Bunlar yapılan hareketler deney. Çıktı deneyde elde edilen sonuçların her birine arkadaşlar. Mesela parayı attınız, yazı geldi. Yazı işte çıktıdır. Parayı attınız arkadaşlar, tura geldi. Tura işte çıktıdır arkadaşlar. Ne geldiyse yani deney sonucunda ne çıktıysa. Şimdi olası durumlar arkadaşlar çıktıların tamamıdır. Yani siz parayı attınız. Paranın atılması bir deney. Yazı geldi. Yazı çıktı. Ama tura da gelebilir. Yani olası durumlar neler? Bir deneydeki çıktıların tamamı arkadaşlar. Gelme ihtimali olan tüm durumlar. İşte biz buna diğer adıyla örnek uzay diyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Evet, şimdi şöyle devam edelim çocuklar.
Olasılık aslında rasyonel sayılara giriyor sevgili arkadaşlar biraz. Yani bunu şöyle hesapladığımızda olasılığı, A olayının olasılığı nasıl hesaplanıyor? İstenen durumların sayısını tüm durumların sayısına bölüyoruz arkadaşlar. Ne demek şimdi bu? Bir zar atılması deneyinde zarın tek gelme olasılığı. Arkadaşlar zarın üstünde 1'den 6'ya kadar olan sayılarımızın olduğunu biliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bu tavladaki zar mesela. Arkadaşlar şimdi bir zar atılması deneyinde zarın tek sayı gelme. Olasılık eşittir. Olasılık eşittir. Kesir çizgimi çekiyorum. Arkadaşlar alt tarafa tüm durumları yazıyorum. Tüm durumlar 6 tane. Tüm durumların sayısı 6. Üst tarafa istenilen durum. Arkadaşlar benden ne istiyor? Tek sayı gelmesini istiyor. Peki zarda kaç tane tek sayımız var arkadaşlar? 1, 3, 5 yani 3 tane. O zaman biz bunu sadeleştirirsek çocuklar. Çünkü rasyonel sayı bu. İkisini de 3'e böldüğümüzde cevap nedir? 1 bölü 2'dir. Yani 2'de 1 ihtimal. Yani arkadaşlar %50 ihtimal diyebiliriz. Peki %50 ihtimali nasıl bulduk? Bunu genişlettik arkadaşlar. Bunu 50 ile çarptık. Ne oldu? 50 bölü 100 oldu. Bu da %50 olarak karşımıza çıktı. Yani istenen durumların sayısını, miktarını tüm durumların sayısına, miktarına bölüyorum arkadaşlar. Başka bir şey yok. Mesela bir madeni para atılması deneyinde paranın yazı gelme olasılığı. Arkadaşlar olasılık eşittir. Şuraya yapalım. Olasılık eşittir. Alt tarafa tüm durumların sayısı. Parada tüm durumlar neler? Yazı ve tura. Yani kaç tane tüm durumların sayısı? Arkadaşlar 2 tane. Peki sizden ne istiyor? Yazı. Parada bir tane yazı var. O zaman 1 bölü 2 olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Mesela şöyle örnek vereyim. Şimdi 2 tane şurada bir torbamız olsun sevgili arkadaşlar. Bu torbada şöyle 3 tane kırmızı top olsun. 4 tane de arkadaşlar turuncu top olsun. Dese ki kırmızı gelme olasılığı. Nasıl hesaplayacağız? Kesir çizgimizi çektik. Arkadaşlar alt tarafa neyi yazıyordum kesir çizginin altına? Tüm durumların sayısını. Toplam kaç tane top var? Toplam sayıyı yazıyorum. 7. Peki benden ne istiyor? Kırmızı olmasını istiyor. Kaç tane kırmızı var? 3. Çünkü paya istenen durumu yazıyoruz. Paydaya tüm durumlar kaç tane? İşte 7'de 3 olasılık ihtimali varmış. Olasılık ihtimal zaten. Şimdi olasılığın özelliklerine bakalım sevgili arkadaşlar. A olayında olma olasılığı O parantez içinde A olsun. Yani A'nın olasılığı demek bu. A olayı her şey olabilir. Kar yağması olabilir. Bir torbadan top çekilmesi olabilir. Zar atılması, para atılması, her şey olabilir arkadaşlar. Şimdi Şu çok önemli sevgili arkadaşlar. Bir olasılık değeri her zaman 0 ile 1 tam arasındadır. Niye? Çünkü olasılıklar kesir değil mi arkadaşlar? İstenen durumların sayısını neye bölüyorum? Tüm durumlara sayısına bölüyorum ve neye hesaplıyorum? Olasılığı hesaplıyorum. Olasılığın buradan ne olduğunu anlıyorum ben. Kesir. İşte bir olasılık değeri 0'a eşit olabiliyor, 1'e de eşit olabiliyor ve arasındaki değerleri alabiliyor arkadaşlar. Şimdi buradan ne demek istiyorum? Olasılık sıfırsa arkadaşlar buna biz ne diyoruz? İmkansız olay. Yani sıfır arkadaşlar. Olasılığı sıfır. İmkanı yok yani böyle bir olayın olma olasılığının. Olasılık 1 ise, 1 tamsa, 1 tam da arkadaşlar 100 bölü 100'dür. 100 bölü 100 bir tamdır biliyorsunuz. 100 bölü 100'ü %100 olarak da yazabiliyoruz değil mi? Yüzde sembolüyle. Bu da arkadaşlar kesin olaydır. Bu iki olasılığın arkadaşlar olayın adı var. Olasılık sıfırsa imkansız olay, olasılık 1 ise kesin olaydır arkadaşlar. Şimdi ne demek istiyorum? Şimdi şuraya bakalım. Buraya arkadaşlar kırmızı, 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 3 tane kırmızı top koydum. Şimdi ben size desem ki buradan turuncu top çıkma olasılığı. Arkadaşlar turuncu çıkabilir mi buradan? Çıkamaz. İşte imkansız. Yani olasılık değeri sıfırdır. Hiç hesaplamaya gerek yok. Peki desem ki buradan arkadaşlar kırmızı çıkma olasılığı, dersiniz ki hocam buranın hepsi kırmızı, %100'dür yani. %100 arkadaşlar. %100 bir tamdır işte. O zaman kesin olaydır. İşte bir olasılığın değeri arkadaşlar imkansız olayla kesin olay arasında ve bu değerler olabiliyor. Şimdi arkadaşlar mesela bir olayın olma olasılığıyla üstüne çizgi tırnak koymuşlar bakın. Olmama olasılığının toplamı her zaman 1'dir. Yani ne demek istiyorum? Şimdi sizin bir hedef tahtanız var. Bu hedef tahtasını vurma olasılığınız 5'te 2 olsun. O zaman vurmama olasılığınıza ne kalır? 5'te 3 kalır. Çünkü bütününüz 5'te 5. İşte bunların toplamı olmasıyla olmamasını toplarsak arkadaşlar neyi buluruz? Bir tamı buluruz arkadaşlar. Yani bir olay ya olur ya da olmaz değil mi? İşte olmasıyla olmamasını topladığımızda 1 olur. Arkadaşlar rasyonel sayı, olasılıkta rasyonel sayı var. Şimdi bakalım. Zar atılması deneyinde 8 gelmesi. Arkadaşlar zarda 8 var mı? Zarda 6'ya kadar rakamlar var. O zaman bu imkansız olaydır. 8 gelmez. Yani bunun olasılık değeri sayı olarak 0'dır. Tamam mı? Evet. Zar atılması deneyinde arkadaşlar 7'den küçük gelmesi. Arkadaşlar zardaki tüm sayılar 7'den küçük. O zaman bu da kesin olaydır. Zaten 7'den küçük gelecek. Kesin böyle bir şey olacak. Ali'nin hedefi vurma olasılığı 3 bölü 5 ise bizim şurada yaptığımız gibi arkadaşlar 3 bölü 5 hedefi vurabiliyorsa 2 bölü 5 vuramıyordur. Çünkü hepsini 5 bölü 5'e tamamlamanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet, biraz böyle kesirlerle de rasyonel sayılarla da haşır neşir olmamız gereken bir konu aslında. Evet, hesaplayalım. Daha fazla olasılık, daha az olasılık ve eşit olasılık kavramlarımız var. Arkadaşlar şimdi mavi gelme olasılığı kırmızı gelme olasılığından nedir? Şimdi mavi kaç tane? 5 tane. Kırmızı kaç tane? 6 tane. O zaman mavi gelme olasılığı kırmızı gelme olasılığından daha az olasılıklıdır. Çünkü maviler daha az kırmızıya göre. Kırmızı gelme olasılığı sarı gelme olasılığından arkadaşlar. Kırmızılar 6 tane, sarılar 5 tane. Kırmızıların olasılığı daha fazla olasılıklıdır. Çok kolay, merak etmeyin. Mavi gelme olasılığı sarı gelme olasılığına mavi 5 tane, sarı da 5 tane. O zaman eşit olasılıklıdır. Arkadaşlar 3 tane olasılıklı türümüz var. Eşit olasılıklı diyelim sevgili arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi sorularımıza geçelim çocuklar. Bir sınıftan seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı 5 bölü 11'dir. Bu sınıftaki kız öğrenci sayısı 24 olduğuna göre sınıftaki erkek öğrenci sayısı kaçtır? Arkadaşlar şimdi bunun bütünü her zaman unutmayın 11 bölü 11. Şimdi erkek olma olasılığı 5 bölü 11 ise kızlarımıza kaç kalır? Kızlar 6 bölü 11 olur arkadaşlar. Unutmayın bu bir kesrin sadeleşmiş hali. Demek ki kızlar kaçmış arkadaşlar? 24'müş. O zaman kaç katını almışız? 4 katını almışız. O zaman bunun da 4 katını alacağız. Genişleteceğiz yani. Demek ki sınıf mevcudumuz kaçmış arkadaşlar? 44'müş. Şimdi olasılıkta neydi kuralımız? İstenilenler bölü tüm durumların sayısı. Demek ki bu tüm durumlar sınıfın miktarı. 4 ile genişlettik arkadaşlar kızları 24 dediği için. O zaman şöyle bir şey çıkıyor. Bunu da 4 ile genişlettiğimizde 5 kere 4'ten erkek öğrencimiz kaç olmuş oldu? 20 olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Evet. Sakarya kelimesindeki harfler arkadaşlar kağıtlara yazılıp kağıtlar katlanıyor. Daha sonra bu kağıtlar arasından rastgele seçilen bir kağıtta A yazılı olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar olasılık neydi? İstenen bölü, istenen durumların sayısı bölü tüm durumlardı değil mi? Şimdi tüm durumlar Sakarya'nın harfleri zaten. Kaç harf var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 harf var arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Ne istiyor bizden? A istiyor. Kaç tane A var? 3 tane. Demek ki A olma olasılığı 3 bölü 7. A olmama olasılığı deseydi 7 bölü 7'den 3 bölü 7'yi çıkaracaktık. 4 bölü 7 diyecektik. Bu da neydi arkadaşlar? Bir olayın, yani buradaki A'nın olmama olasılığı.
Bunu unutmayalım arkadaşlar. Evet, şimdi bu sorumuza bakalım. Yeteri kadar topun üzerine 30'dan 50'ye kadar sayılar yazılıp bir torbaya atılıyor. Daha sonra torbadan rastgele bir top çekiliyor arkadaşlar. Buna göre çekilen topun asal olmayan bir sayı gelme olasılığı kaçtır? Asal olmayan sayı gelecek sevgili arkadaşlar. Şimdi 30'dan 50'ye kadar asal olmayanlar neler? Öncelikle asallar neler 30 ile 50 arasında? 31 arkadaşlar. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 olmaz. 39, 40, 41, 43, 45, 46, 47. Bunlar arkadaşlar. Yani kaç tane? 5 tane. 5 tanesi asal. 5 tanesi asal sevgili arkadaşlar. Demek ki geriye kalan arkadaşlar bu kadar sayı arasında geriye kalanları asal değil. O zaman geriye kaç tane kalıyor sevgili arkadaşlar? 30'dan 50'ye kadar dersek 21 tane sayı vardır. Bunu unutmayın. Mesela 1'den 5'e kadar dersek arkadaşlar ne yapıyoruz? Bundan bunu çıkarıyoruz. 1 ekliyoruz. 5'ten 1 çıktı 4. 1 ekledik arkadaşlar 5. 5 tane sayı var. O zaman 50'den 30'u çıkardık. Ne olur? 20. 1 ekledik arkadaşlar. 21 olmuş olur. O zaman 5 tanesi asalsa 21 sayının 16 tanesi asal değil. 16 bölü toplam kaç sayımız vardı? 21. Cevap 16 bölü 21 oluyor sevgili öğrencilerim. Evet. Şimdi buna bakalım. Her soruda çıkabiliyor arkadaşlar. Geometri sorularında olasılık çıkabiliyor. Normal sorularda da çıkabiliyor. Ahmet Bey yukarıdaki hedef tahtasını tutturacak şekilde bir ok atmıştır diyor. Atılan okun gri bölgeye saplanma ihtimali. Arkadaşlar burada önce şunu yapacağız. Tabi bize şu lazım. Aslında bunun alanından da gidebiliriz. Çünkü bunun alanı neydi? Pi r kareydi. Pi r kare. Pi'yi pi olarak alırsak arkadaşlar şunun alanı yarıçapının karesini alıyoruz. Bunun alanı 16 gibi düşünebiliriz. Küçük r kare çünkü. Küçük dairenin alanını pi'yi almamıza gerek yok. Şimdi bunun da alanı arkadaşlar toplam alan ne kadar? 20'den hesaplayacağız. 400 değil mi? Bu da o zaman kaç olacak? Toplam alan 400 olmuş olacak. Şöyle diyelim. 20'nin karesi 400'de sevgili arkadaşlar 16. Şimdi şöyle bölelim. 4'e bölelim. Ha, yüzde dediği için 4'e böldük. Bunu da 4'e böldük arkadaşlar. Ne oldu? 4 bölü 100 oldu. Demek ki %4'lük isabet oranı varmış. Şimdi burada ne yaptık? Bir daha anlatayım. Arkadaşlar gri bölgeye atmamı istiyor mu? İstiyor. Şimdi gri bölgenin alanı nasıl bulunuyordu? Dairenin alanı pi çarpı r kare.
Pi çarpı arkadaşlar 4'ün karesi kaç? Yarıçapın karesi 16. Yani burayı 16 pi gibi düşünebilirsiniz. Ben kısaca 16 dedim. Bir de toplam alanımız var arkadaşlar. Toplam alanda şuraya bakın. 16 4 daha 20. Onu da pi r kareden pi çarpı 20'nin karesi 400. Toplam alanda 400 olmuş oluyor. Yani olasılık formülü neydi? Toplam alandaki istediği yer. Yani istenen bölü tüm durumlar. 16'lık yere istiyor. Toplam alanda 400. 16 ile 400'ü sadeleştirdik. 4'e böldük arkadaşlar. 4 bölü 100. Yüzde dediği için daha fazla sadeleştirmedik. %4'lük bir ihtimal olduğu ortaya çıktı sevgili arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar arkadaşlar.